Çok özel biri. Nedenini o zamanlar açıklayamazdım ama geriye dönüp bakınca artık biliyorum. Jose Mourinho Chelsea'ye geldiğinde çok gençtim. 23 bile değildim. Gelişinin ardından birkaç antrenmandan sonra bir not defteri edindim ve olup biteni yazmaya başladım. Jose'nin takım toplantılarında söylediklerini, maçtan önce ve sonra basına verdiği demeçleri not ettim. Bazen antrenmandan sonra eve gelir ve yaptığımız her şeyi yazardım. Takım arkadaşlarım buna anlam veremezdi ama yaptıklarımız çok ilgimi çekmişti. Bazen soyunma odasına geldiğimizde herkes az önceki antrenmanın ne kadar iyi geçtiğinden bahsederdi. Belki de bugüne dek yaptığımız en iyi antrenman diye düşünürdük. Kendimizi kusursuz ve zinde hissederdik. Böyle zamanlarda herkesin yorumlarını yazmaya çalışırdım. Nadiren soyunma odasına girdiğimde çocukların o kadar da memnun olmadığını görürdüm. Tamam, bunu da not alalım derdim kendi kendime. O defterleri saklıyorum. Daha gençken ileride bu notların işe yarayabileceğini biliyordum. Jose'yi tanıdıktan sonra antrenör olmak istediğimi anladım. O gelmeden önce sadece çıkar oynardım. Antrenörlük ve antrenmanlar üzerine düşünmezdim. Antrenman sahamızın ölçüleri gibi şeyleri bilmezdim. Ama sonra her şeyin çalışmakla, öğrenmekle ve hazır olmakla ilgili olduğunu anladım. Jose sabah en geç 8'de sahaya çıkar ve antrenman konilerini yerleştirirdi. Yeterli sayıda formamız, yeleğimiz ve topumuz olduğundan emin olurdu. Antrenmandan önce top toplayıcı çocukları hazır ederdi ki toplar bir an önce sahaya geri dönsün. Sadece ben değil, oyuncu grubu olarak başından itibaren onun ne kadar iyi olduğunu fark etmiştik. Sadece antrenman sahasında değil, 24 saat bizimleydi. Sakatlık yüzünden birkaç maç oynayamadığım zamanlar olurdu. Jose tedavi odasına girer ve beni görmezden gelirdi. İçeride dolaşır, herkesle konuşurdu ama benimle hiç muhatap olmadan çıkıp giderdi. Takım kaptanı olarak yaptığını anlam veremez ve çok kızardım. Şimdi düşünüyorum da bence ne yaptığını çok iyi biliyordu. Ne zaman damarıma basacağını veya ne zaman kucaklayacağını hesaplıyordu. Bizimle birebir yaptığı görüşmelerde ve basına yaptığı açıklamalarda benim, Lampard'ın, Drogba'nın, Cech'in, Cole'ün dünyadaki en iyi oyuncular olduğumuzu ne zaman söyleyeceğini çok iyi biliyordu. Onun yönetimi altında gerçekten en iyi olduğumuzu düşünerek sahaya çıkıyorduk. Dünyadaki en iyi oyuncuları biz miydik? Muhtemelen hayır ama bize böyle hissettirerek performansımızın artmasını sağladı. İşler iyi giderken takımda herkes mutludur. Ama zor zamanlar da vardır. Ard arda maç kaybettiğinizde işler bir anda değişir. Böyle zamanlar büyük oyuncular gerekir. Soyunma odasında güçlü karakterlere ihtiyaç duyarsınız. Jose'nin yönetimindeki o ilk Chelsea takımına dönüp bakıyorum da takım kaptanıydım, çok fazla şeyle uğraşıyordum ama ikinci kaptan Lampard'ın yardımı olmasa bugün bulunduğumuz yere varamazdık. O takımın omurgasına bir bakın. Cech, Cole, Drogba, Duff, Robben.
O oyuncu grubu ölümcüldü ama hepimizin başında güçlü bir adam olduğunu bilmemiz bize ilham veriyordu. Jose'nin başarımızdaki katkısı çok belirgindi. Jose böyledir. O çalıştıklarımın içinde en iyisi ve antrenör olmak istememi sağlayan adam.